Şu üç bölge üzerinde etkili olan sahaya biz ekvatoral iklim bölgesi diyoruz. Peki ekvatoral iklim bölgesinin genel özelliklerine baktığımızda bakın grafiği karşımıza geliyor. Gerçi şurada zaten gösterilmiş. Bakın dikkat edin. Amazon Havzası, Kongo Havzası, Endonezya, Malezya adaları. Ve grafik. Grafikler bizim için önemli. Grafiklerde şunu bileceğiz. Ee, düzenli bir yağışın olduğunu bakın şuradaki yağıştan anlıyoruz. Sıcaklıklar ortalama olarak yirmi yirmi beş santigrat derece civarında seyretmiştir. Yani sıcak bir bölgeden bahsediyoruz. Ve şunu biliyoruz ki bu bölge her iki yarım kürenin de sıfır üzerinde yer aldığı için kuzey ve güney yarım kürelerde görülen bir e, toprak türüdür. Yani iklim türüdür. Çok affedersiniz. Peki bu iklim türüyle alakalı bilmemiz gereken, yıl içerisinde iki kere güneş ışınları dik açıya gelir. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül aylarında. Bu tarihlerde e, dikkat ederseniz yağışın da arttığını gözlemliyoruz. Ve bu tarihlere biz bakıldığında bu bölgelerde nemin oranının bu dönemde arttığını söyleyebiliyoruz. Her mevsim sıcak, sıcaklık ortalamaları yirmi beş santigrat derecenin üzerindedir. Ee, ve konveksiyonel yağışlar dediğimiz yükselim yağışları meydana gelir. Bu bölgede çok aşırı derecede yağmur, çok aşırı derecede bir sıcaklık, çok aşırı derecede bir e, nem oranı olduğundan bölge geniş yapraklı ormanlarla doludur. Yani yıl boyunca yaprağını dökmeyen, yeşil kalan devasa ormanlar diyoruz. Ve bu ormanlara baktığımızda bakın şu bölgede fotoğrafını vermiş. Bu bölgeler genel olarak e, suya doygundur. Yani burada toprak kimyasal bir çözünme yaşar. Toprak aşırı derecede yıkandığı için de içerisindeki kireç ve tuz miktarı azdır. Doğal olarak buradaki toprak türünü soracak olursa ya da buradaki toprak türü karşınıza gelirse buranın toprak türü e, laterit topraklar dediğimiz tuz ve kireç oranı düşük. E, içerisindeki mineral